Peygamber Efendimiz der ki hayır. Her pazar kendi kuralını kendisi koyar der. Yani bugünün klasik anlamıyla söylersem, işini doğru yapan ve işini güzel yapan, işini en güzel kim yapan varsa Allah ona yardım eder. Allah ona yardım eder. Çünkü temel olan şey işi en güzel yapmak, en mükemmel yapmak ve en güzel şekilde sunmaktır. Ticaret ilginç bir şeydir. Siz ticarete kendinizi vermediğiniz takdirde ticaret size hiçbir şey vermez. Eğer alın teriniz yoksa, emeğiniz yoksa, yüreğiniz yoksa bir gün, iki gün, üç gün idare edersiniz, sonra kepenki kapatmak zorunda kalırsınız. Bu açıdan esnaflık çok zor bir şeydir. Ama esnaflık çok helalinden insanın kazandığı ve kazancıyla beraber yediğinde ona haz duyacağı helal rızık kapısıdır. Yönetimi kendi yerlerinde ziyaret edip tebrik etmiştik. Bu tebrik süreci içerisinde daha önce çok aktif bir çalışma yürüttüğümüzü söylersem işgüzarlık yapmış olurum. Böyle bir aktif çalışmamız yoktu. Biz Esenler'de bu ziyaret sırasında kardeşlerimizle bir fikir teatisinde bulunduğumuzda, evet, bir şehirde en önemli şey şehrin ekonomik değerinin yükselmesidir. Eğer şehirde ekonomik değer yükselirse şehrin değeri yükselir. Bir şey çok rahat görüyoruz. otuz bir Mart'ta Esenler'de ne olacağını çok iyi biliyoruz. Fakat bizim Esenler'de Esenler halkına bir beklentimiz var. O da ne biliyor musunuz? Esenler'in vefası. Bir başka şey ise bu dönemde Esenler'le ilgili yapmak istediğimiz ve çözmek istediğimiz çok önemli bir nokta var. Esenler nüfusunun toplam oturduğu alan yedi milyon metrekare arkadaşlar. beş yüz bin nüfusun oturduğu alan yedi milyon metrekare. beş yüz bin insan yedi milyon metrekarede oturuyor. İstanbul'da bir kilometre karede on üç bin kişi yaşarken Esenler'de bir kilometre karede altmış sekiz bin kişi yaşıyor. Oysa beş yüz bin insan yedi milyon metrekarede yaşarken hemen yukarıda sekiz buçuk milyon metrekare bizim askeri alanımız var. sekiz buçuk milyon metrekare. Şimdi biz bu askeri alanın Esenler'e kazandırılması ile ilgili çok önemli adımlar attık. Projeleri hazırladık. Sayın Başbakanımıza sunduk, bakanlarımıza sunduk. Sayın Sayın Başbakanımız, biz bu dönemde bu askeri bölgeyi Esenler'e katmak istiyoruz.
Bu bölgeyi Esenler'e katarak Esenler'i rahatlatmak istiyoruz. Bunun için de siz kardeşlerimden bu seçimde partiniz için değil, Esenler için oy verin diyorum. Bizim elimizi güçlendirin. Eyvallah. otuz Mart'ta Esenler'de ne olacağını zaten hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Sonucun ne olacağını hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Ama ben şunu arz ediyorum. Esenler'e bir ahdimiz var. Bu Esenler'in dertlerini çözeceğiz. Esenler bu dertleriyle baş başa kalmayacak. Esenler'in bu dertleri Allah'ın izniyle çözülecek. Ama bu dertlerin çözümü sadece Esenler'den mümkün değil. Büyük bir yapıyla çözülebilir. Devletin büyük bir elinin olması lazım. Büyük şehrin büyük elinin burada olması lazım. Yoksa işi çok zor. Bunun için sizden istirhamım bu otuz Mart'ta bizim elimizi güçlendiren, bize bu gücü veren bir gayret ve destek bekliyoruz. Bu desteği Esenler halkının vereceğinden elhamdülillah bir şüphemiz yok. Yapılan kamu araştırmalarında da bunu görüyoruz. Ben bunu siz esnaf kardeşlerime de hatırlatıyorum. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu yapan bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum.